Merhaba arkadaşlar, dalga mekaniğine devam ediyoruz. Konumuz Doppler olayı. Dalga özelliği gösteren herhangi bir fiziksel varlığın frekans ve dalga boyunun hareketli bir gözlemci tarafından farklı zaman veya konumlarda farklı algılanması olayıdır. Arkadaşlar biz frekans kaynağa bağlıdır diyorduk. Kaynak sabitken frekans değişmiyor. Yani atıyorum frekansımız sürekli F değerinde, F frekansında bir ses dalgası veya elektromanyetik dalga veya su dalgası üretiyor olsun. Eğer gözlemcinin veya kaynağın hareketiyle frekansın, o çıkan ses dalgası veya elektromanyetik dalga, bunun frekansının kaynağa yaklaşmakla veya kaynağın bize yaklaşmasıyla, yani kaynağın veya gözlemcinin hareketine bağlı olarak farklı şekilde algılanması olayına Doppler olayı diyoruz. Ve Doppler olayı ses dalgalarında olduğu gibi elektromanyetik dalgalarda da geçerlidir. Şimdi ses dalgalarında Doppler etkisine bakalım arkadaşlar. Sabit frekansta ses üreten bir kaynaktan yayılan sesin frekansında değişiklik olmaz. Fakat kaynak veya gözlemci hareketli ise algılanan frekans farklı olabilir. Mesela diyelim arkadaşlar, ambulans bize yaklaşırken nino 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 diye bir ses çıkartıyor yaklaşırken, uzaklaşırken de nino ni yayarak, yani bize doğru yaklaştığında frekansta, titreşimde fazlalık, yani titreşimde artış gerçekleşiyor. Uzaklaşırken ise frekansta azalma gerçekleşiyor. Doppler olayında değişen dalga boyudur. Frekans dalga boyu ile ters orantılı olduğundan frekansı değişmiş gibi algılanır. Yani arkadaşlar V eşittir lambda çarpı F miydi? Dalgalarda dalganın yayılma hızı ortama bağlı. Peki ortam aynı ortam mı? Yine hava ortamından gelmiş oluyor ses bize. Dalga boyu ile frekans ters orantılı olduğu için ne yapıyor arkadaşlar? Yaklaştıkça dalga boyunda sıklaşma olduğu için, azalma olduğu için haliyle arkadaşlar frekansta artış gerçekleşmiş gibi algılamış oluyoruz. İşte frekans dalga boyu ile ters orantı olduğundan frekansı değişmiş gibi algılıyoruz. Şekil bire baktığınızda arkadaşlar kaynak şekil birdeki gibi durgun ise, yani kaynak hareket etmiyor, biz de durgunuz diyelim. Dalgalar simetrik bir şekilde bu şekilde etrafa doğru yayılıyor. Fakat kaynak şekil ikideki gibi ok yönde hareket ettirildiğinde bakın hem kaynak ses çıkartıyor hem de sağa doğru hareket ediyor. Yani kendi ürettiği sese sağ tarafta arkadaşlar ne yapıyor? Yaklaşmaya çalışıyor. Hani bağıl hareket gibi düşünün. Ne oluyor? Bağıl hızları hızlarının farkına eşit olmuş oluyor. E diğer tarafta ne oluyor arkadaşlar? Uzaklaştığı için haliyle bağıl hız hızlar toplamına eşit olmuş oluyor. Yani arkadaşlar o halde burada bir seyrekleşme, burada bir sıklaşma gerçekleşiyor.
Şekil ikideki gibi ok yönünde hareket ettirildiğinde hareket ettiği yöndeki dalgalar sıklaşır. Bu durumda hareket yönünde bulunan gözlemcinin işittiği ses yüksek frekanslı. Yani diyelim kaynağımız F frekanslı ses çıkartıyorsa arkadaşlar, biz buradaysak, sağ taraftaysak frekansı daha büyük bir şekilde algılıyoruz. Diğer tarafta ise frekansı daha küçük bir şekilde algılıyoruz. Kaynağın frekansı yine değişmedi. Fakat bizim algılamamız değişti arkadaşlar. Demek ki gözlemcinin işittiği ses yüksek frekanslı, zıt yönde bulunan gözlemcinin işittiği ses ise düşük frekanslı olacaktır. Yine arkadaşlar sabit süratle hareket eden bir ambulansın, ambulansımız şekilde görüldüğü gibi sabit süratle hareket ediyor. E, ambulansın sireninden çıkan sabit frekanslı sesi yol kenarında duran gözlemciler farklı frekansla algılar. Diyelim bu F frekansında ses çıkartıyorsa buradaki yaklaştığı için kaynak, ses çıkartan kaynak yaklaştığı için daha büyük frekansta, yani iki F frekansında, yine buradan da uzaklaştığı için F frekans pardon F bölü iki frekansında, yani F'ten küçük bir frekansta algılayacak. Ambulansın uzaklaştığı taraftaki ses dalgaları arasındaki mesafeler artarken ambulansın hareket yönündeki ses dalgaları sıklaşır. Sıkışır. Bu durumda ambulansın arkasındaki sesin dalga boyu büyük, önündeki sesin dalga boyu da küçük olur. Dalga boyu küçükse frekans büyük. Frekans yine arkadaşlar dalga boyu büyükse de frekans küçük olmuş oluyor. Çünkü hız sabit olduğundan dolayı, ortama bağlı olduğu için hız sabitken frekansla dalga boyu ters orantılı. Dalga boyu küçüldüğü için frekans büyümüş oluyor. Burada da dalga boyu büyüdüğü için frekans küçülmüş oluyor. Bu şekilde algılanıyor. Birinci örnek sorumuzda Doppler olayı durumlarının hangilerinde gerçekleşmeyebilir şeklinde sorulmuş. Kaynak ve gözlemci aynı doğrultuda hareket edecektir şeklinde bir not düşülmüş. Yani farklı doğrultuda hareket söz konusu olmayacak ve çembersel hareket gibi hareket yapmayacak. Yani hareket ederse aynı doğrultuda hareket edecek. bir. Kaynak ve gözlemci durgunken. Arkadaşlar Doppler etkisi zaten kaynağın veya gözlemcinin hareketinden dolayı birbirlerine yaklaşıyorlarsa veya uzaklaşıyorlarsa frekansın farklı şekilde algılanması olayıydı Doppler etkisi. O zaman kaynak da gözlemci de durgunsa Doppler olayı gerçekleşmez. Yani gerçekleşmeyebilir şeklinde sorulduğu için evet burada gerçekleşmez. iki. Kaynak ve gözlemci hareketliyken eğer kaynak sağa doğru V hızıyla gidiyor, yine gözlemci de aynı yönde aynı hızla gidiyorsa o halde arkadaşlar bağıl hızları birbirlerine göre sıfır. Yani birbirlerini duruyormuş gibi görüyorlar bunlar. O zaman birbirlerine göre hızları olmadığından veya yaklaşmadığından veya uzaklaşmadığından dolayı demek ki burada Doppler etkisi yine gözlenmeyebilir. O halde burada da Doppler gerçekleşmeyebilir. üç.
Kaynak durgun, gözlemci hareketliyken. Şimdi kaynağımız arkadaşlar durgun, gözlemcimiz de hareket edecek. Ne yapacak? Aynı doğrultuda ya uzaklaşacak ya arkadaşlar yaklaşacak gözlemci. O halde demek ki yaklaşırsa veya uzaklaşırsa Doppler etkisiyle karşılaşıyoruz. Onun için burada arkadaşlar gerçekleşmeyebilir ifadesi oluşmaz. Demek ki cevap bir ve iki, yani C seçeneği doğru olur diyeceğiz. İkinci örnek sorumuz Doppler olayında ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Kaynak gözlemciye yaklaşırken kaynağın yaydığı sesin frekansı artar. Arkadaşlar kaynak F frekansı ses çıkartıyorsa kaynağın gözlemciye yaklaşması veya uzaklaşması kaynağın yaydığı frekansı etkilemez. Ha, kaynağı gözlemci farklı bir şekilde algılar. Yaklaşırken daha büyük frekansta, uzaklaşırken de daha düşük frekansta algılar. Ama kaynağın yaydığı frekans sabit arkadaşlar. Kaynağın yaydığı frekans değişmiyor. Onun için de birinci ifade yanlış. iki. Kaynak gözlemciye yaklaşırken kaynağın yaydığı sesin frekansı azalır. Yine kaynağın yaydığı frekansta herhangi bir değişme yok. Gözlemci bunu farklı şekilde algılıyor. O halde bu da yanlış. üç. Gözlemci kaynağa yaklaşırsa, yaklaştığında sesi ince bir şekilde algılar. Yani ses incelir demiş. Evet arkadaşlar, gözlemci kaynağa yaklaşırsa gözlemcimiz bu olsun. Kaynağımız da arkadaşlar diyelim bir ambulans olsun. E, bu da kaynak olsun. Yaklaşıyorsa ne olacak? Sesin frekansını daha yüksek bir değerde algılayacak. E ne olacak? Sesin frekansı yükseldiğinde ses incelecek. Tiz sesleri frekansı yüksek olan sesler, bas sesleri de frekansı düşük olan seslerdir. Bu ifademiz o zaman doğru. Cevap C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Üçüncü örnek sorumuzda çıkardığı sesin frekansı F olan bir ambulans hareket ederken evinin önünde oturmakta olan doktor ambulans sesinin frekansını F üssü olarak duyuyor. Şimdi arkadaşlar doktor duruyormuş. Şöyle bir doktor çizelim buraya. Duruyor ve ambulansın yaydığı sesin frekansını F üssü olarak algılıyor ve frekansı kaynağın frekans, frekansından daha düşük bir değerde algılıyor. O zaman demek ki ambulans kaynak e, gözlemciden uzaklaşıyor arkadaşlar. Uzaklaşıyor. Uzaklaşınca sesin frekansını düşük bir şekilde algılayacak. Yani şöyle bir ambulans çizersek ambulansımızın yaydığı sesin frekansını F üssü dedi, F dediğimizde e, F üssü de gözlemcinin yani doktorun e, duyduğu frekans, o zaman uzaklaştığı için bunu daha düşük frekansla algılıyor. Yargılarından hangileri doğru olabilir demiş. bir. Ambulans doktora yaklaşmakta. Hayır, doktora yaklaşırsa ambulansın frekansını çıkardığı frekansı daha yüksek bir değerde algılayacak. O zaman bir yanlış. iki. Ambulans doktordan uzaklaşmakta. Evet, ambulans doktordan uzaklaşmakta çünkü frekansı daha düşük bir değerde algılamışız.
Ambulans yavaşlamaktadır. Arkadaşlar burada önemli olan e, gözlemciye yaklaşması veya uzaklaşması olayı. Yoksa hızlanması veya yavaşlaması sadece frekansın değerini değiştirir. Şimdi ambulansımız ne yapıyor? Uzaklaşıyor. E, hızlanırken de uzaklaşabilir, yavaşlarken de uzaklaşabilir. Sonuçta frekansı uzaklaştığı için daha düşük bir değerde algılar. Ondan dolayı ambulans yavaşlamakta da olabilir. Çünkü uzaklaşırken yavaşlayabilir. Onun için cevap iki ve üç yani E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Dördüncü örnek sorumuzda K aracı sabit F sıfır frekansı ses çıkararak şekildeki belirtildiği gibi hareket etmektedir. Bu ses ile ilgili L aracının sürücüsünün algıladığı frekans F L, Adanın algıladığı frekans F A, Irmak'ın algıladığı frekans F Irmak ve Ferhat'in algıladığı frekans F Ferhat'tir. Buna göre bu frekanslardan hangisi en büyüktür? Arkadaşlar Doppler olayında kaynak gözlemciye yaklaşıyorsa frekansı daha e, yüksek bir değerde, e, uzaklaşıyorsa daha düşük bir değerde algılayacak. Bize en büyük frekans değerini sorduğu için bir kere Ferhat araçtan uzaklaşıyor veya araç Ferhat'ten uzaklaşıyor. O zaman Ferhat olmaz. L aracındaki gözlemci de olmaz arkadaşlar. Çünkü o da uzaklaşıyor K aracından. K aracı F sıfır frekansı ses çıkartıyormuş. Şimdi ada duruyor. Irmak ise sola doğru gidiyor. Bir kere e, ada buradaki aracı V hızıyla algılıyor. V hızıyla yaklaşıyor. Şimdi ırmak hareket ettiğinden dolayı yaklaşabilmesi için haliyle ırmağın da arkadaşlar V'den daha düşük bir hızla hareket etmesi gerekir. E, V'den düşük bir hızla haliyle arkadaşlar V e, sıfır olamayacağından dolayı hareket ettiğini göstermiş şekilde V'den daha düşük bir hızla algılanmış olacak. Hmm, demek ki burada en büyük yaklaşma değerini algılayan ada olmuş olur. Ondan dolayı da adaya daha büyük hızla yaklaştırdı, yaklaştığı için ırmağa göre frekansı daha yüksek bir değerde bir ses gelmiş olur. O halde cevabımız adanın yani A, C seçeneği doğru olur diyeceğiz. Şimdi gelelim Doppler olayının günlük hayatımızda kullan-, kullanıldığı yerlere. Araçların hızlarının tespit edilmesinde yani elektromanyetik dalgalarda Doppler olayından bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir radar aracımız var. Radar cihazımız var. Polis arabalarında bulunan cihazda üretilen mikrodalgaların hareket halindeki araçlara çarpıp yansımasıyla tekrar cihaza gelen dalgaların frekansları arasındaki fark ile arabaların hızları belirlenir. Arkadaşlar buradan sürekli cihaz e, belli frekansta e, ne gönderiyor? Bakın mikrodalga e, değerindeki bir frekans değerinde e, elektromanyetik dalga gönderiyor. O araca çarpıp yansıyor. Tekrar gönderiyor. Tekrar çarpıp yansıyor. Bu arada araç hareket halinde olduğu için haliyle giden gelen o E, mikrodalgalardaki elektromanyetik dalgalardan e, giden gelenler arasında bu Doppler etkisinden dolayı hareket halinde olduğu için yansıyanların hareket halinde olduğundan dolayı burada cihazımız yazılım sayesinde bize oradaki hız değerini göstermiş oluyor. Ama Doppler etkisini kullanarak bu hızı hesaplamış oluyor. Ondan dolayı da arkadaşlar burada Doppler etkisiyle hız tespiti gerçekleştirilmiş oluyor. Gelelim arkadaşlar diğer bir duruma. Tıpta hastalık teşhisinde ultrason cihazlarında, yani seste Doppler olayında kullanılıyor yine Doppler. Ultrason cihazı yüksek frekanslı ve insan kulağının işitemi, işitemeyeceği ses frekanslarının doku ve organlardan geri yansıması sırasında frekansta meydana gelen kaymadan yararlanılarak da gerçekleştirilebilir. Yani arkadaşlar ultrason cihazı ultrasonik ses dalgaları üretiyor. Bu ses dalgaları işte anne karnındaki bebeğe gönderdiğinizde gidip gelirken bebek de hareket halindeyse arkadaşlar ne oluyor? Ya hareket eden e, o bebekten gelen yansıyan ses frekansları cihaza geldiğinde ikisi arasında bir fark oluşuyor. O farktan da kaynaklanan bir Doppler etkisi ve o Doppler'den de yararlanıp işte yazılım sayesinde bebeğin hareketleri anlık olarak gözlenmiş oluyor ve tabi haliyle buna da biz Doppler etkisinden yararlanma diyoruz. Yani demek ki seste Doppler etkisi ultrason cihazlarında kullanılarak bu şekilde anne karnındaki bebeğin teşhisinde veya işte kanın damarlardaki akışında kullanılmış oluyor. Beşinci örnek sorumuzda Doppler olayı verilerinden hangilerinin çalışma prensibinde etkilidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar radar cihazlarında araçlar hareket ederken onların hızlarının tespitlerini radarla yapıyoruz. Zaten Doppler neydi? Kaynağın veya gözlemcinin hareketiyle frekansın farklı şekilde algılanması olayıydı. Radar cihazlarında biraz önce kullandığımızı söyledik. Yine aynı şey ultrason cihazlarında geçerliydi. Sonar cihazlarında da arkadaşlar yine ses dalgaları kullanılıyor. Mesela gemiler sonar cihazlarıyla balık sürülerin tespitini, hangi yöne gittiklerini bulmuş oluyorlar. Tabi oradan yine ses dalgaları gönderiliyor, balıklardan yansıyor ve bu sayede arkadaşlar sonar cihazlarıyla oradaki balıkların yerlerini tespit etmiş oluyorlar. Burada da arkadaşlar yine e, Doppler etkisinden yararlanılır. O halde cevap E seçeneği doğru olur diyeceğiz. Altıncı sorumuz ultrasonun çalışma şekli ve kullanım yer yeriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş ve iki bin on yedi L Y S sorusu arkadaşlar. bir. Ses dalgalarını kullanır. Arkadaşlar ultrasonik ses dalgaları kullanılmış olur. Yani insan kulağının duyamayacağı sesin frekansının yüksek olduğu değerlerde ses dalgaları kullanılıyor. O halde bir doğru. iki. Sonik ses demek, bu da aklınıza gelebilir. Ultrasonik ses dalgaları kullanılmış oluyor.
Dalgaların dokudan yankı yani eko yapması ilkesine göre çalışır. Tabii sürekli bir ses dalgası üretilip hareket eden nesneye gönderiliyor ve yansıyanlara bakarak orada Doppler etkisinden yani hareketinden kaynaklanan frekans değişiminden yararlanıp oradaki mesafeye göre ya görüntü ya da e, hız değerleri hesaplanmış oluyor. Evet, doğru. üç. Dalgaların vücuttaki farklı dokularda yayılma hızının farklı olmasından yararlanılır. Aynı şekilde arkadaşlar kanın vücuttaki akmasında yine Doppler etkisinden yararlanıp orada ne kadar hacimde ne kadar miktarda e, kanın geçtiği bile Doppler etkisinden yararlanıp hesaplanabiliyor. Görüntüleme cihazlarına aktarılabiliyor. Burada da kullanılmıştır. O halde buradakilerin hepsi doğru. Cevap E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Şimdi gelelim arkadaşlar yine Doppler etkisinden kaynaklanan durum şok dalgaları dediğimiz ses kaynağının hızına yaklaştığı ya da ona eşit olduğu anda dinleyiciye çok sayıda dalga tepesi ulaşır. Kaynağın hızı ses hızından büyük olursa dalgalar kaynağın gerisinde kalır. İlerleyen bir dalga kaynağının hızı dalgaların yayılma hızına aşarsa şok dalgaları dediğimiz olaylar oluşur, dalgalar oluşur. Sesten hızlı uçakların, yani süpersonik uçaklar var arkadaşlar, sesten hızlı uçakların ses dalgaları üst üste biner ve titreşim meydana getirir. Bunun sonucunda basınç oluşur. Jet uçağı ses hızına ulaştığında yüksek basınç bir hava duvarı meydana getirir. Bakın duvar gibi oluştu. Tabii uçağın sıcaklığından ve basıncından kaynaklanan bir etki var arkadaşlar burada. E, meydana gelir. Ses hızını aştıkları anda ise çok şiddetli ses çıkarır. Buna sonik patlama denir. Ve arkadaşlar e, tabi haliyle ses yaklaşık olarak üç yüz kırk metre bölü saniye hızla hareket ediyor. O da yaklaşık olarak bin iki yüz yirmi dört kilometre bölü saat. Yani bin iki yüz kilometre, bin iki yüz yirmi dört kilometre bölü saat hızı aştığı an bir sonik patlama gerçekleşiyor ve e, havada işte kendi çıkardığı sesin işte duvar oluşturarak sesin hızını aştığı anda, ulaştığı anda aslında sonik bir patlama gerçekleşiyor ve biz bunu arkadaşlar e, sonik patlama diyoruz. Ses patlaması olarak da ifade ediliyor. Elektromanyetik dalgalarda Doppler. Elektromanyetik dalgalarda Doppler ışığın dalga boyundaki değişim olarak tanımlanır. Kaynak ve gözlemcinin birbirlerine yaklaşması sonucunda algılanan frekans daha büyük frekansa kayar. Uzaklaşma sonucunda da küçük frekansa kayar. Aynen arkadaşlar sesle olduğu gibi ışık da kaynak bize yaklaştığında daha büyük bir frekansta, uzaklaştığında daha düşük bir frekansta algılanıyor. Işıkta Doppler olayı astronomide çok önemlidir. Yıldız patlamalarının belirlenmesinde Doppler olayı dikkate alınır. Yine arkadaşlar evrenin genişlemesiyle alakalı Big Bang teorisinden sonra evren genişlediği ve genişlerken de haliyle arkadaşlar Samanyolu galaksinin dışındaki galaksilerde bir gözlem yaptığımızda oradaki yıldızların renklerinin belli bir süre sonra değiştiğinin farkına varılıyor. Yani Kızıla kayma dediğimiz uzaklaştığı için haliyle atıyorum sarı renkte ise veya yeşil renkte ise bunun kızıla doğru kaydığı, bir süre sonra turuncu veya kırmızı olduğu görül-, görülüyor. İşte buna kızıla kayma olayı diyoruz. Ve bu da Doppler etkisinden kaynaklanıyor ve bu Dopplerle arkadaşlar evrenin genişlediğinin kanıtı, ispatı yapılmış oluyor. Dünyadan uzaklaşan bir yıldızın uzaklaşma doğrultusunda yaptığı salınımlar birbirlerinden uzaklaşır. Bu durumda gözlenen ışığın dalga boyu giderek artar. Daha büyük dalga boyu algılanan dalgalar görünür ışık bölgesindeki kırmızıya yaklaşır. Uzaklaştığı için arkadaşlar kaynak yaklaşıyorsa büyük frekansta, uzaklaşıyorsa düşük frekansta algılanıyordu. Bu duruma kırmızıya kayma veya kızıla kayma adı verilir. Dünyaya yaklaşan bir yıldızın yaptığı salınımlar birbirlerine yaklaşır. Bu durumda gözlenen ışığın dalga boyu giderek azalır. Yani görünür spektrumda maviye kayar. Şimdi renkleri sıralayalım arkadaşlar. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor dediğimizde üstten aşağı enerji ve frekansları arkadaşlar artıyor. Dalga boyları ise azalıyor. O zaman demek ki arkadaşlar kaynak bize yaklaştıkça frekansını büyük algılayacağız. Yani maviye veya mora doğru kaymış olacak. Bu duruma maviye kayma olayı, eğer uzaklaşırsa da kırmızıya kayma yani kızıla kayma olayı diyeceğiz. Yine arkadaşlar aklınızda olsun bilgisine bakarsak Doppler etkisiyle alakalı evrenin oluşumunu açıklayan Big Bang teorisi, yani büyük patlama teorisi, evrenin oluşumu, kainatın oluşumuyla alakalı teori bu. Teorisinin evrenin genişlemesi fikrini kanıtlamada yardımcı olur. Havadaki cisimlerin yerini tespit eden radar cihazlarında Doppler etkisinden yararlanılır. Yani uçakların, e, helikopterlerin. Yine meteorolojide hava olaylarının tespiti için radar cihazlarından yararlanılmış olur. Yani yine radar cihazları sayesinde arkadaşlar tabi Doppler etkisi kullanılarak bu şekilde tespitler yapılabiliyor. Yedinci örnek sorumuz yukarıda verilen dalga çeşitlerinden hangilerinde Doppler olayı gerçekleşebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar Doppler olayı ses, su, ışık dalgalarında gerçekleşebiliyor. O halde su dalgalarında Doppler etkisi gerçekleşir. Işıkta Doppler etkisi yine gerçekleşir. Seste yine Doppler etkisi gerçekleşebilir. Bunların hepsi Doppler etkisinin gözlemlen-, gözlendiği dalga çeşitleridir arkadaşlar. Cevabımız hepsi, yani E seçeneği doğrudur.